Evet sevgili izleyicilerimiz, beş yüz iki metrekare arsamızın e, tanıtımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yeni Akçapınar Köyü muhteşem görüntüsüyle, havasıyla Gönen merkeze çok yakın köylerden bir tanesi. Buraya e, şöyle hemen yan komşusu, parselimizin yan komşusu iki katlı evini yapmış. Burada muhtelif iki katlı evler var. İki kat imarlıdır arsamız. Arsam olsun, kendi evimi kendim yapıyorum diyorsanız şu şekilde hemen yolunda paylaşıyorum. Kadastro yoluna cephesi bu şekilde. Hemen şöyle incir ağacından başlıyor. Böyle devam ediyor. beş yüz iki metrekareden oluşmakta burası. Gelin arsamızın içerisine yavaş yavaş gidelim. Ee, dediğim gibi çok yakın köylerden, güzel köylerden bir tanesi. Ee, Gönen merkezi altı kilometre mesafede. Mis gibi e, orman havası da var. Cami var, kahvehane var. Gönen'e en yakın köylerden bir tane olma özelliği var. Bu arsaya sizler dilediğiniz evi kendiniz yapabilirsiniz. Tin house koyabilirsiniz, prefabrik yapabilirsiniz, betonarme, iki katlı, ruhsatlı bir arsadayız. Evet, fiyatları da paylaşacağım bu arada. E, arsamızın tam içerisindeyiz sevgili izleyicilerimiz. beş yüz iki metrekare ideal bir ev için hem evinizi yüz yirmi metrekareden tabanda yapabilirsiniz. İki katlı. Devamında da size yaklaşık üç yüz elli üç yüz yetmiş metre karede bir e, arsa bahçe kalmaktadır. Gönen manzarasını göstereceğim drone görüntüleriyle. Hem e, havası havadar bir köy, hem Gönen merkeze çok yakın. Özellikle köylerde yaşam sürmeyi isteyenler için e, bu parsel, e, bu arsamız oldukça ideal bir arsa. Yolu var, camisi var, merkeze çok yakın. İki kat imarı var. Elektrik su haberini alabilirsiniz. Alıcısına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun.